Yitik Hazine. Serdar Tuncer.
Efendim merhabalar. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hikemül Atayiye'nin birinci hikmetinin şerhiyle meşgul idik dün. Kaldığımız yerden devam edecek ve öncesini özetleyecek olursak, kişinin yanılıp da günah işlediği zaman umudunun eksik olması ameline güvendiğini gösteren bir işarettir buyurmuş İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri. Yani günah işlediği vakit eyvah ben cehennemliyim diye düşünen kişi ibadet yaptığında yaşasın ben cenneti aldım hissine de sahip olan kişidir ki bu hatadır buyuruyorlar. Hakikat ehli bu şekilde ameline güvenmeyi ister avamın cenneti kazandım, cehennemden azad oldum hissiyle olsun, isterse seyr-i sülük erbabının rüyeti didar, Cemalullah'ı gördük, göreceğiz hissiyle olsun, hoş görmemiş ve kınamışlar. Hakikat ehli, yakin derecesine sahip olan irfan ehli, amellerinde güvenecek bir hal görmeyip, gerçek fail olarak vacibül vücut hazretlerini müşahede ederler demiş ve burada kalmış idik, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurmuşlar ki, dolayısıyla kendilerini Allah'ın birbirine zıt isim ve sıfatlarına mazhar gördüklerinden, buranın üstünde durmamız lazım. Kendilerini Allah'ın birbirine zıt isim ve sıfatlarına mazhar gördüklerinden. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının zahirde bakıldığı vakit birbirine zıt taraflarının olduğu görülebiliyor. Mesela Cenab-ı Hakk'ın Muiz ismi var. İzzetlendiren, yücelten ya da Mudil ismi var. Zelil eden. Cenab-ı Hak hem gaffar olan Allah, hem de müntakim olan Allah. Hem bağışlayan hem intikam alan Allah. Hem öldüren hem dirilten Allah gibi. Bunu çoğaltabilirsiniz. Kişinin bu zıt esmalara mazhar olması, burası önemli bir yer. Birazcık üstünde duralım. Mesela İbn Arabi Hazretleri buyurmuşlar ki, her esma için bir abd mutlaka vardır. Bir kul vardır her esma için. Ama her kul için bir esma olması icap etmez. Zaten Cenab-ı Hakk'ın bir esması bir kulun üzerinde tecelli ederse o kul Evliyaullah'tan sayılır diyorlar. Mesela Mutahhir isminin tecellisiyle Cenab-ı Hakk'ın ismini yerden alıp temizleyip duvara asan Bişr-i Hafi Kuddise Sırruh, Evliyaullah'ın büyüklerinden bir zat olmuştur. Bir isim tecelli etti o anda ondan. Bir diğer tarafı şu, yeri gelmişken ifade edilmesi gereken, tevahhüd diye bir şeyden bahsediyor Hazret Şeyh Ekber. Birlemek. Hani burada yakin ehlinin tevhidinden bahsediyordu aslında bir önceki cümlede. Yaptıkları ibadetlerde kendi nefsini görmek, ben yaptım demek onlar için şirk gibi bir şeydir. Vahdete muhaliftir, vahdete mugayirdir diyordu. Hal öyle olunca tevahhüd ne demek? Birlemek diye ifade ediyor İbni Arabi Hazretleri. Yani diyor ki bir adam gördün. Adam vaktiyle çok güzel bir insandı. Zahiren güzel bir ahlakı vardı, hoştu. Bir döndün baktın ki eyvah, aynı adam günah işliyor. Perişan olmuş, rezil olmuş, zelil olmuş. Demek ki adam ne kadar zelil, ne kadar hakir, ne kadar kötü olmuş deme. Ona bak ve de ki Cenab-ı Hak Müzil ismiyle ne güzel tecelli etmiş adamda. Çünkü eğer o zelil olansa onu bir zelil eden olması icap eder. Ya zelil olana bakıp kınayacaksın ya da o zelil olanda zelil edeni göreceksin, birleyeceksin. Birle diyor. Salih Baba'nın ekseri nakşında kaldı, görmedi nakkaşını deyişini hatırlayın. Bir nakış varsa o nakışı yapan bir nakkaş da vardır. Bir resim varsa o resmi yapan bir ressam da vardır. Hal öyle olunca sevgili dostlar, gördüğünüz her hadise, başınıza gelen her şey aslında bir nakış gibidir diyor büyükler. Onu yapan nakkaşı hatırla. Arkasındaki faili hatırla. Ve birle. Hani Semerkand'ın ne olduğunu anlatan çok güzel böyle bir yazımız var. Günahkara değil, günaha düşmanlıktır Semerkant diyor. Çünkü zina eden kötü değildir. Zina kötüdür. Adam öldüren ille de kötü olması icap etmez. Adam öldürmek kötü bir şeydir.
Hırsız kötü adam değil. Hırsızlık kötü bir şeydir. Çünkü o kötü adamdan hırsızlığı çıkarttığında geriye iyi bir adam kalıyor. Demek ki orada iyiyi kötü eden şey fiil. Fail kötü değil gibi. Şimdi burada da yakin ehlinden bahisle İbn Ataullah Hazretleri diyor ki kendilerini Allah'ın birbirine zıt isim ve sıfatlarına mazhar gördüklerinden. Yani o isim ve sıfatlara tecelligah olmuşlar. Hani korku ve ümit diyoruz. Birbirine zıt. Havf ve reca. Birbirine zıt. Ümit dengesini böyle oturtuyoruz. Devam edelim. Böyle olduklarından ne günahın vukuu zamanında umut ve inançlarında ani bir eksilme olur, ne de ibadet vaktinde korku ve haşyetlerinde bir azalma. Şimdi o iki zıt halet de onlardan tecelli ettiği için Cenab-ı Hakk'ın zıt isimlerine mazhar olduklarından dolayı günahları zamanında da, şimdi şunu sorabilirsiniz. Peki Serdar Bey, Allah-u Teala'nın isimlerine tecelligah olmuş, bu isim ve sıfatlara mazhar olmuş kişinin günah işlemesi düşünülebilir mi? Pekala düşünülebilir. Peki onların günahı bizim günahımızla aynı mıdır? Değil. İşte bunun için diyorlar ki avamın sevap sahibi olduğu şeyi havas yaparsa günahkar olur. Mesela adam öldürmek günahtır. Gıybet etmek günahtır, öyle diyelim. Dedikodu yapmak günahtır. Bu zatlar gıybet ederler mi, dedikodu yaparlar mı? Yapmazlar. Ama haktan bir an gafil olmak onlar için günahtır. Mesela biz gün içerisinde üç beş nefesi Cenab-ı Hakk'ı hatırlayarak alsak, kalbimiz Allah dese sevap sahibi oluruz. Bak burası çok önemli. Biz gün içerisinde birkaç nefesi Allah'ı hatırlayarak alıp verdiğimizde sevap sahibi oluruz. Onlar koskoca günün içinde bir nefesi Allah'tan gafil verseler bunu günah olarak görürler. Büyük bir günah gibi görürler. İşte böylesi bir günahın vukuunda bile, gerçekleşme anında bile umut ve inançlarında ani bir eksilme olmaz. Acaba demezler. İbadet vaktinde de korkularında, huşularında bir azalma olmaz. Yani ben bu ibadetin hakkını verdim zannına düşmezler. Bakın şurada Anlaşsak güzel olacak. İnsan ne korku anında tamamen ben öldüm bittim der, ne de ibadet anında ben bu işi tamam yaptım der. Ama anlık, bakın orada sihirli kelime, ani bir eksilme. İbadeti yaparken bir an kalbinize gelir. Gece herkes uyuyor. Saat gecenin üçü, kalkmışsınız bir sebep, pırıl pırıl bir abdest almışsınız. İki rekat namaz kılıyorsunuz. Bir arada yanaktan aşağı yaş süzülüyor. O sıra kalbinize bir his geliyor. Ulan sen ne güzel bir kulsun. Bitti. Eyvah ki eyvah. Hani bununla alakalı bir şey anlatırlar. Babası çocuğunu kaldırmış. Kalk demiş, bir teheccüd kılalım. Teheccüdü kılmışlar. Otururlarken çocuk şöyle perdeyi aralayıp dışarı bakmış. Baba demiş ya. Ah. Bu insanlar ne kadar gafil. Keşke kalksaydı onlar da teheccüd kılsaydı. Babası gülmüş. E oğlum demiş. Kalkıp teheccüd kılıp da yatanlara laf söyleyeceğine keşke sen de onlar gibi yatıyor olsaydın bu saatte. Bunun üzerinde etraflı bir şekilde bu kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz. Allah'a ısmarladık efendim.
Yitik Hazine. Serdar Tuncer.